Merhaba sevgili Başaklar. Ben astroloğunuz Naz Bayatlı, sizlere Mart ayının genel gökyüzü etkilerinin burcunuza nasıl yansıyacağından bahsetmek istiyorum. Sevgili Başaklar, bu ay sizler için e, ön planda ve e, hayatınızda belki temel bir takım konuların sizler için netleşeceği, yeni bir bakış açısıyla belki bunları ele alacağınız önemli bir zaman dilimine giriş yapmaktasınız. Her şeyden evvel genel olarak bu ay ilişkilerin, evliliğin, iş ortaklıklarının, işbirliğinin, dış dünyadaki hedeflerinizin, ne yapmak istediğinizin gelecekte, elbette beden bütünlüğünüzün, sağlığınızın özellikle dikkatle ele alınacağı bir zaman olacak. Ay başında iki Mart'ta sevgili Başaklar, ilişkiler alanınızda Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ve evlilik, iş ortaklıkları, işbirlikleri konusunda yeni başlangıçlar, yeni adımlar atmak üzere size enerji verecek. Bu yeni ay Balık burcunda dediğim gibi ve yöneticisi e, Jüpiter'de e, yeni aya oldukça yakın bir kavuşum yaptığı için aslında şanslı olabileceğimiz bir takım konular olduğuna işaret ediyor. Jüpiter'e bakarsak hem Balık burcunun zaten yönetici prensibi hem de bu yeni ayda sizin evlilik alanınızda, uzun süreli ilişkiler alanınızda bulunacağı için yeni bir bolluk, bereket, şans, bir büyüme, gelişme mutlaka yansıtacaktır. Var olan ilişkilerinizde, evliliğinizde, eşinizle, uzun süreli ilişki içerisinde bulunduğunuz kişiyle veya birlikte iş yaptığınız ya da yapmayı planladığınız insanlarla yeni fırsatlara gitmek üzere size enerji verecek. İlişkileri iyileştirecek, yardım enerjisi, birbirimize kattığımız hizmet anlayışı, E, duygulara e, iyi gelecek, toleranslı, rahat, yumuşak bir tutumla ilişkileri ele alma fırsatınız var. Dolayısıyla karşınızdaki insana, e, özel insana bu dönemde daha fazla anlayış gösterebilirsiniz, toleranslı davranabilirsiniz. Sezgilerinizi kullanarak, duygularda şefkatle karşınızdaki insana, e, sorunlarına, dertlerine e, yaklaşabilirsiniz. Elbette gönülden bağlar kurmak için de oldukça bence pozitif etkisi var. Çünkü balık nereden bakarsanız koşulsuz sevgiyi e, sembolize eden bir burç. Dolayısıyla karşımızdaki insana bir şeyler yapıyor olabiliriz ama bunun karşılığını beklemek değil mesele. Bu gönülden bağları kurmak ya da kurulmuş bağları hakikaten e, daha e, sevgiyle ele almak için bir fırsat. Elbette yeni ay bir başlangıç zamanı. Dediğim gibi bu dönemde kalbi boş başaklar e, yeni e, ilişkilere adım atmak isteyebilirler. Ve e, bu yeni kişi onlara e, belki hem spiritüel hem manevi hem e, koşulsuz çıkarsız bir sevgi e, umudu getiriyor olabilir. Ve ilişkide kişisel olarak gelişime, ruhsal olarak sizi bütünleyecek, ruh ve beden bütünlüğünüze iyi gelecek bir insanla karşılaşma fırsatınız var. Daha doğrusu Jüpiteryen karakterde bir insanla karşılaşma fırsatınız var. Diğer taraftan elbette eşin ailesi, annesi, babası veya sizin ailenizdeki büyükler ile ilgilenmek bu dönem içerisinde, onların yardımını almak veya sizin gerekiyorsa onlara omuz vermeniz söz konusu olabilir. on sekiz Mart'ta e, burcunuzda, Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve dolunaylar bildiğiniz gibi bir tamamlanma, e, artık ne yapacağını net olarak görme ve bilme zamanıdır. Ve e, ayın başından itibaren aslında belki e, zihninizde şekillenmekte olan bir takım gelecek hedefleri, e, dış dünyada gitmek istediğiniz yön, kendinizi geliştirecek konular neyse bununla ilgili ne yapılması gerektiğine dair daha net bir fikir e, elde edebilirsiniz. Bir kere her şeyden evvel Başak e, burcunuz sizin e, oldukça e, hani ayakları yere sağlam basan, aklı havada olmayan bir burç. E, fakat bu dolunayı Neptün karşıtlık yapacağı için ilişkiler alanından aslında gitmek istediğiniz yolu çok net belirlemiş ya da ne yapmak istediğinizi biliyor olabilirsiniz. Fakat bu yolda ilerlerken sizi yavaşlatacak, e, tam anlamıyla e, Başak'ın ihtiyacı olan detaylı, somut, e, titiz bilgileri vermeyen ya da bu yolda aklınızın karıştığı bir tema olabilir. Ama ne olursa olsun neyin sizin için iyi olduğunu, neyin iyi olmadığını artık biliyorsunuz. Neyin içinde olup neyin içine girmemek, dahil olmamak istediğinize dair eminim net fikirleriniz var. Dolayısıyla bu dolunay e, bu anlamda sizi hani sapla samanı birbirinden ayırıp daha net bir şekilde e, işe yarayanla yaramayanı e, belirlemekte işe yarayabilir. Ve aklınıza yatan, sizin için verimli olabilecek bir planın, projenin peşinde daha rahat e, ilerleme e, kararını alabilirsiniz açıkçası. Diğer taraftan Başak elbette bildiğiniz gibi sağlıkla alakalı. Hani bedenin sağlıklı olması, e, beslenme, sindirim, e, Beden sisteminin güçlendirilmesi, bağışıklığın güçlendirilmesiyle alakalı. Alerjileri veya size iyi gelmeyen, alerji yapabilecek ya da size iyi, size iyi gelmeyen besinleri ya da yaşam koşullarını, sizi strese sokan yaşam koşullarını daha net analiz edip bunlardan uzak durmak için bir plan yapabilirsiniz. Ee, sağlığınıza e, önem vermeniz gereken bir dönem olabilir ama bu elbette e, biraz da e, fiziksel sağlığın yerine oturduğu, ciddiye alındığı bir dönem olmasının yanı sıra dediğim gibi Neptün'le karşıtlık içerisinde olan bir dolunay olması sebebiyle aslında e, enerjinizi ruhsal olarak, e, spiritüel olarak e, daha güçlendirmek gerekebilir. Fiziksel olarak bir şeylerin peşinde koşuyor olabilirsiniz ama ruhsal olarak, içsel olarak bir yandan da sezgilerinize bence önem verin. E, siz sezgilerinizin bu ay size doğru şeyler söyleyeceğine güvenin. Eğer e, çok fazla yorulacağınız bir işin peşindeyseniz belki zaten buna girmek istemeyeceksiniz. Biraz daha sedanter, biraz daha e, ağırdan alarak tempoyu size göre belirlediğiniz bir e, süreç e, bence bu Başak Dolunay'ında açığa çıkacak. Çok net ne yapıp ne yapmak istemediğinize, canınızın neyi istediğini, neyi istemediğini gördüğünüz ve buna karar verdiğiniz bir dönem olabilir. Bu ay e, özellikle burcunuzun yönetici gezegeni Merkür e, Kova burcuna geçiyor. Ardından Venüs, ardından enerji ve e, savaş ve mücadele gezegeni Mars Kova burcuna geçiyor. Ardarda e, bu e, enerjilerin değişiyor olması, hepsinin sizin e, iş ve çalışma alanınızın içerisine geçecek olması, yani daha fazla aslında e, ay başından itibaren, beş altı Mart'tan itibaren iş ve çalışma konularına da e, oldukça hızla el atıyor olacaksınız. Belki bazılarınız yeni işler arıyorsunuz, bununla ilgili iş görüşmeleri yapıyorsunuz. Bazılarınız ekip, takım, grup çalışmalarıyla ilgili bir takım zihinsel işler içerisindesiniz. Belki bir projeniz var. Kova her zaman sosyal ağlarla, networklerle, dijital konularla, tasarımla, yatırım borsasıyla, analitik işlerle, internet ve online işlerle alakalı bir burç. Ve tüm bu tasarımı, interneti veya teknolojik bilgileri, teknolojik konuları ama yenilikçi bir bakış açısıyla ele aldığınız bir iş durumu olabilir.
Bu konularda kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz veya bu konuların içinde olduğu işler bu ay sizler için daha fazla ön plana çıkabilir. Bir grubu yönetmek, grubun içerisindeki insanların birbirleriyle kurduğu ilişkiler, iletişim, bu iletişimin herkesin hani çıkarına, çünkü humanistik bir burç kova, herkesin çıkarına eşit ve özgür bir şekilde paylaştırılması ya da bu bakış açısıyla ele alıp yapılması oldukça önem kazanıyor. Ve elbette iş hayatında bu dönem içerisinde ya da yapmak istediğiniz işlerde kendinize göre bireysel ilkelerinizin ve prensiplerinizin önem kazanacağı çok aşikar. E, gerekiyorsa e, veya bir konu sizin için e, aklınıza, e, objektif aklınıza, rasyonel zekanıza iyi gelmiyorsa onu yapmak istemeyeceksiniz. Evet, oldukça iş konularında ve ilişkilerde bu ay aktif bir e, zaman geçireceksiniz ve görüyorum kesinlikle sevgili Başaklar, yeni işlerin peşinde koşuyor olacaksınız e, ve ilişkileri de daha yardımsever, hizmet odaklı, gönülden yapma konusu var. Hepinize mutlu Mart ayında, e, sağlıklı, nereden bakarsak ilişkilerde hep birbirimizi koruduğumuz e, ve e, dertlerini dinlediğimiz, omuz verdiğimiz bir süreç e, geçiriyor olacağız. Hepinize sevgilerimle yeni videolarda görüşmek üzere.